Sayın Kayışoğlu.
Teşekkür ediyorum. Ayçiçek ekimi önümüzdeki ay başlıyor. İktidar 2022 yılı için ton başına 300 lira destek açıkladı. Bursa Yenişehir Ziraat Odası Başkanı Sadi Aktaş bunun yeterli olmadığını söylüyor. Ton başına 600 lira destek ve ton başına 9500 lira avans verilse dağ taş ayçiçeği olurdu diyor. Türkiye'de uygulanan tarım politikalarının çiftçiyi mutsuz ettiğini, önümüzdeki süreçte sebzede de benzer sorunların gündeme gelebileceğini ifade ediyor. Örneğin geçen yıl karpuz fidesi 65 kuruş iken bu yıl 1 lira 70 kuruş. Çekirdeksiz karpuzun fidesi 6 lira 50 kuruş, biberin bir dönümü için çiftçi 5 bin lira harcıyor. İşçilik ve diğer giderler eklendiği zaman bir dönüm biber için 25 bin lira harcama yapılıyor. Çiftçinin kazanabilmesi için bir dönüm biberden 40 bin lira kazanması gerekir. Bunun tüketiciye yansımasını varın siz düşünün. Yine mazot desteğinin yetersiz olduğu, mazota bir yıl için verilen desteğin bir dönümü sürmeye yetmediğini söylüyor. Bu sese kulak verin artık.